Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlı bir gün. Çünkü hatırladığınız gibi Lotus'u kontrole götürüyoruz. Şu an burada. Çok tatlı. Ben çok heyecanlıyım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Ay çok tatlı. Nerede kafa? Kafası yok. He, buradaymış. Ay çok tatlış.
Hadi o zaman.
Ay buradan anne tüysüne dokunsana şurada.
Ben dokunamıyorum.
Aa, anne dokun şuradan, ne olacak ya? Tüysü çıkmış.
Tamam.
Ay çok tatlı.
Bence diğerine de bir şey yapmıştı.
Ay
Üstün baş var mı kardeşim? Üstün baş var. Var var var.
Ay çok tatlıymış.
Ekim Aralık'ta değil mi?
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Ne zaman?
Sekiz.
Normal.
Bir bakalım önceki görüntü.
Yani kullandığınız mamaya devam edebilirsiniz demişlerdi.
Hı. Şöyle olmuş.
Bu artık hani bir yerlere çıkıp böyle bir kutu bulmaya başladı, orada yatmaya başladı.
Hı hı.
Hani
Yani
Kollarını biraz çek.
bir kedicik iki saniye durman lazım.
Bir şey söylediler.
Bakalım bakalım yavrularına.
Anne göstersene, bakın arkadaşlar.
çok güzel.
İskeletleri oluşmuş, güzel.
Burası niye kırmızı açma?
Şimdi şu bir tanesi.
Evet.
Hı.
Bakın arkadaşlar.
Şu kafası. Omurgası, kafa bölümü.
Ay çok tatlı.
Aynen şu kafası yavru kedinin, boyunu, o da boyunu açabilir.
Bayağı hızlı atıyor. Ay aşırı tatlılar.
Burada.
Kalpleri bayağı da Arkadaşlar alkol sürünce hani böyle kedilerin şey yapması için böyle alkole benzer bir şey var.
Dokuz.
Onu sürünce korkuyor.
Bu da üçüncü yavru empatisi de geliyor.
Arkadaşlar çok güzel bir şey ya. O kadar güzel bir his ki. Bakın.
beş de olabilir. Bakalım bakalım. Şu an dört. <laughs> İki bir kolunda, iki bir tarafta.
Arkadaşlar altı tane beş tane olursa Lotus yandı.
Bu birazcık daha dik duruyor maalesef. Yani pozisyon olarak
Sorun Ama beş altı tane olursa, beş tane olursa <clears throat> dört tane bakacak.
bakalım da.
Çünkü birini ben alacağım. Altı olursa beş tane kalacak. Çünkü birini ben alacağım.
Evet, biraz şüphe. Ama kalp atımları burada da var.
Şu an bakıyoruz kaç tane var.
Üç tane yeter değil mi Elçin? Fazlasına gerek dört mü lazım?
Dört dört.
Beş yeter aslında. Dört iyi ya.
Yani şu bu tarafta iki tane, yani ikiye ayrılıyor. Y harfi şeklinde rahim. Bu taraftaki o taraftaki şu an benim gördüğüm ama bu birazcık şurada duran yavru birazcık pozisyon itibariyle ters duruyor. Açıkçası şöyle baksak da aynı. Bu baktığımızda tam hani probu bu şekilde bakıyorum. Bu ay yavru biraz dik duruyor, dördüncü yavru.
Peki bu doğumda hani sorun yaratır mı?
Bu da kafası sanırım. Yok yok hayır, o içeride değişir.
Ha.
Ee, hani hareket eder, durur, döner vesaire bir problem olmaz. Bir de diğer yavrumuz.
Arkadaşlar iki ay dolana kadar alamıyoruz. Çünkü annesinden el sütü içmesi gerekiyor.
Burada bir tanesi, bir tanesi.
Ama neyse yine de alacağım, alacağım.
on beş.
Ben de direkt şeyinden anladım, memelerinden anladım.
Tabii tabii bu süreçte aynen öyle.
Büyüdü ve pembeleşti.
Daha süt dolar seversiniz.
Evet.
<laughs> Bakacağım mı bebeklere sen? Ha?
Hı hı. Birini bana vereceklermiş.
Hadi bakalım. Şöyle alalım. Aldım. Biliyorum ama biraz son bir iki tane daha bakalım, bitireceğiz.
Ya aşırı tatlı.
Bana bak Rabiş. Çevir bana.
Arkadaşlar çok tatlı ya.
Hı.
Aşkım ne yapıyorsun sen burada?
Lotus.
Hadi gidelim.
Hadi geç bakalım.
Evet, şimdi ne yaptık Rabia'cığım?
Şimdi
Lotus'u kontrole götürdük. Ee, yavrular iki veya iki hafta içinde diyeyim ben size doğum yapabilirmiş. Yavrular gelebilirmiş. Çok heyecanlıyız bunun için de.
Elçin ablamın da videosunu çekeyim.
Güzel bir şeydi. Onun videosunu da çekeriz hatta sizlere. O kadar.
Yani arkadaşlar çok çok güzel gözüküyorlar.